Herkese merhaba, ben Deniz. Raft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Raft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Salımızı büyütmeye, gelişmeye son gaz yardırıyoruz. Bunun içinde ne? Plank atmamız gerekiyormuş. Arkadaşlar hatırlarsanız yani en sonki bölümde ne yapıyorduk aslında ben de çok hatırlamıyorum arkadaşlar. <laughs> Çünkü ben videoları peş peşe çektim, sonra bunu da... Aa, bunun suyu bitti. Bunu da sonrasında çekiyorum. Bunu bir dolduralım bakalım. Arkadaşlar şöyle bir güzel bir nokta varmış. Mesela bu suyu bitir. Ben bunu sonradan anladım. Bak buradan suyu alıp bunu komple zap diye dolduruyorsun. Görüyor musun? Mükemmel değil mi ya? Gerçekten harika. Şimdi şu patatesleri falan da toplayacağım. Arkadaşlar bugün çok güzel şeyler öğrendim. Neler yapacağız biliyor musunuz? Bu arada bize su lazım abi. Suyu komple içmeseydik iyiydi. Bugün buranın altını komple lootlamış mıydık hatırlamıyorum. Şu vine'ları falan almak için durmuştuk sanırım. Veya bunun altını komple toplamak için. Hayvan yakalama olayı için arkadaşlar. Bir tane arkadaş bir de plastik pişirebilirsin demişti. Dur bakayım plastik pişiyor mu? Onu da araştır abi demiş. Yok abi, hani plastik? Arkadaşlar gözünü seveyim şöyle. <laughs> Abi smelter'de plastik pişirdi, ısrar ediyordu. Yani tam emin olmadığınız bilgileri lütfen vermeyin. Ondan sonra böyle şeyler yaşanıyor. Canınızı yerim ya. Şunu kafamıza takabiliyormuşuz. Şuradan şöyle taksam. Bak oluyor arkadaşlar böyle. Ama ne işime yarayacak abi? <laughs> Yalnız şunlardan emin olamadık. Niye bunları hala emin değilim bu arada arkadaşlar. Nefesimi uzun tuttuğuna, daha hızlı yüzdüğüme. Bilmiyorum, bakalım. Şimdi şunları pişirmeye atacağım. Yemek stoğu yapabiliyoruz bu sayede. Su stoğumuz var. Bakar mısınız yemek stoğumuza arkadaşlar? 7 tane bundan var. Şunları pişirelim. Bugün burayı yine... Ha, oraya... Dur abi. Abi bence bugün şeyle başlamayalım diyeceğim de başlayalım ya. Loot yaparak. Şu envanterimi düzenleyeyim ben arkadaşlar. Bir saniye. Tertemiz. Envanterim tertemiz oldu. Şunu buradan kaldır. Biraz daha yanaşalım. Çok uzaktayız şu an. Şöyle. Tamam. İndir. Allah. Burayı lootlayacağım daha sonrasında. Arkadaşlar bence biz en son köpek balığını öldürdüydük abi. Öldürmemişiz. <laughs> Orada duruyor. Büyük adalara bugün bir tane büyük ada gelmesini diliyorum. Çünkü yay ve ok da yapacağım. Zırh nasıl yap? Arkadaşlar küreğin ne işe yaradığını da gördüm. Yazdım şeyden bir tane yabancı biri çekmiş. Hemen hemen anladım. Toprak toplanıyor. Bazı arkadaşlar şey falan yazmıştı. Abi bazı hazineler var. Onların girişini kazıyorsun. Belki öyle de olabilir. O işe de yarıyor olabilir. Bakalım göreceğiz. Ben buradan nasıl çıkacağım? Şu mango ağaçlar hiç belli olmuyor. Bak mango ağacıymış bu mesela. Arkadaşlar çorba falan da yapabiliyormuşuz ya. Değişik bir sürü craft öğreneceğiz. Karpuzları aldık. Şimdilik boyaları yine çok girişmiyorum. Ben buraya biraz ağaç toplamaya geldim. Aa, hazine sandığı var orada güzel. Hop sandığı da alalım. Oo, boltlar moltlar güzel. Bak şundan sanırım bu çorba tarifi arkadaşlar. Bakar mısınız? Aynen abi bak. Ama kazan yapmamız lazım onun için. Kazı kazan diyormuşum. Espri mükemmel. Burada varsa bir iki de metal toplarsak çok iyi olur. Gerçi çok harcayamıyoruz. Fakat Ben şuradan vine'ları falan da toplayayım. Sizce hızlı yüzüyoruz mu ya? Bana hiç öyle gelmiyor. Veya nefesimizi uzun tutuyoruz mu? Ha bak bu giriş gibiydi. Bir saniye. Köpek balığının gelmeden hemen biraz da nefes alayım. Bu arada bunların can gidiyor. Oh, Allah. Aa, bu beni gördü ya şimdi. Şuradan girebiliyor mu bu? Giremiyor herhalde. Buradan girdik, buradan çıktık. Bu nasıl iş la? Geliyor. Öldürsem mi bunu diye düşünüyorum da. Toprak arıyorum açıkçası arkadaşlar. Aha. Lan. Denizin dibine girip kayboldu. Nereden vurduğu da belli değil. 100 100 100 100 100. Abi kaç bu sefer de. Aa bak burada da giriş varmış. Arkadaşlar ben şurada biraz karpuz marpuz gömüyorum. Hem açlığım hem susuzluğumu doyursun. Biraz da bizim yemeğimiz vardı. Yemek de yiyelim. Abi tek isteğim toprak bulabilmekti ya. Bizim ne kadar metalimiz var abi? Yalnız bizim salımız nerede? Oğlum salı nerede? Hah burada. Yemin ederim korktum ya, şeyi indirmedik mi acaba diye düşündüm çapayı. Şimdi tuzaklar arkadaşlar, bence gidelim ya biz buradan. Daha çok malzeme lazım bize. Daha çok bir sürü şey lazım. Smelter'i üst kat müst kat o olaylara da artık girişmemiz lazım. Ne oldu? Buradan bir tane alıp nasıl götürdün oğlum sen? Burada da toplanacak çok malzeme var ama yiyemedim. Ben gidiyorum. Ben gerçekten bu bölüm o şey yapmayacağım, oyalanmayacağım. Gidiyorum abi. Metal sıkıntısı yaşarsak metaller o zaman toplayalım. Ben şu büyük adaları bir keşfetmek istiyorum. Buradan çıkayım bir. Tamam, rüzgarda arkamıza alalım, basalım. Hadi bakalım. Ben bu arada şu envanterimi de bir boşaltayım arkadaşlar. Metalimiz 20 tane, 5 tane hinge var. 7 tane daha pişmiş metal de var. Yani bunlar bize fazlasıyla şu an yeter gibi görünüyor. Hadi bakalım gidiyoruz. Tuzaklar her şeyi topluyor. Ben o yüzden çok umursamıyorum. Buraya pişecek şeyleri de atmak gerekiyor da. Bizim bence bayağı bir scrap eksiğimiz var arkadaşlar. Şuradaki tarlalara ne oldu? Bir saniye. Bunları sulamamışız. Buraya bir tane palmiye. Arkadaşlar palmiye yerinde artık yapalım. Şimdi salımızın bu kadar mı abi sal? Kesin emin miyiz? Ben çünkü şöyle bir şey yapacağım. Artık tuzak daha fazla, bir iki tane daha belki yaparız. Şunları al abi. Arkadaşlar abi işte şey yok ya. Plastik çok gerekiyor. Bu kadar yeter bence salın uzunluğu. Yetmez gerçi ya. Bir saniye abi. Bütün plastiklerimi de alayım. Bayağı plastiğim oldu. Orada gemiler memiler boş ver. Şöyle tamamlayabildiğim kadar şuralar Allah. Buraya tuzak koyacağım. O yüzden orayı kapatmıyorum. Sürekli plastik tutuyor zaten. Şu plastikler gözden kaçıyor bak. Buralar biraz daha uzatmak lazım. Ve arkadaşlar şu çapayı al bir abi buradan. Çapaya düzgün bir yer yapacağım. Burayı tamamla. Tam buranın arkasında olsun abi çapa.
Aha ne oluyor lan? Büyük bir kuş gibi. Biraz plastik alayım. Çapa için yer yapacağım. Yine küçük bir ada gördüm. Şu an adalarda durmayacağım arkadaşlar. Biraz da bu şekilde malzeme toplayalım ya, değil mi? Şimdi çapayı bir tarafa yakın olacak mecbur. Şu tarafa yakın olur abi. Şuraya da koymak lazım. O yüzden yapılmıyor. Sonra arkasını da kapatacağız. Arkaya birazcık uzamış olacak gemi. Hop çapayı yaptım. Aklıma bir şey geliyor ha. Çapanın etrafına da, çapa sonuçta önemli. Şu demirli foundation çok mu pahalı abi? Metal ve nail. Sadece metal ve nail'dan nasıl olabiliyor ya? Abi çapanın etrafını ondan yapacağım ya. Metalimiz var. Nail için de scrap gerekiyor. En azından şu dış çevresini öyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi yapacağım dediğim şey bu. Biraz nail craftlamamız lazım. Tamam. Ama buraya niye yapılmıyor? Ha, bunları güçlendirilebiliyor. Oo. Arkadaşlar çok pahalı ama bana gerekli bir şey gibi geliyor. Şu andan itibaren büyük bir ada görene kadar diğerlerini çok sallamıyorum. Tamam. Şimdi de abi gözünü seveyim bir de fener yapalım ya. Tamam abi daha fazla harcamayacağım. Sadece bunun etrafı. Bunu kıramıyor zaten. Yatmadan o feneri yapacağım. Dekorasyonun içerisinde sanırım. Bunlardan mı bundan mı yapalım? Hah, bize bayağıdır senin etinden lazımdı kardeşim. İyi oldu geldiğin. Beslenme kaynağım benim. Envanterim fullmüş. Şu envanterimi öncelikle boşaltayım. Oo, ay ışığı da güzel görünüyor da işte. Şimdi arkadaşlar lantern, plank ve scrap lazımmış ya. Aa, scrapların da çoğunu harcadık. Harcadık. Nasıl yapacağız? Hiç scrap kalmadı herhalde. 2 tane var sadece. Tam zamanında 4 tane gerekiyormuş abi. Şunun da arkadaşlar silahını bulmamız gerekiyormuş. Yorumlarda yazmış arkadaşlar. Yine yapamadık iyi mi? Neyse o zaman biz bir yatalım da abi. Sabah büyük bir adaya denk gelmeyi umuyorum. Yatağımız da gerçi riskli bir bölgedeymiş de. Günaydınlar arkadaşlar. Hemen güne biraz yemek yiyerek başlayalım. Şuradan da su alalım. Biraz da su içelim. Geri bunu da şu normal şeyle dolduracağım abi. Fırtına çıktı gene ya. Şu üst kat olayına başlamak istiyorum arkadaşlar artık. Şu ağaç yetişmiş, bunu da toplayalım. Yok, daha toplanmıyor. Şimdi üst kata da şuradan çıkılsın abi. Onu yanlış hatırlamıyorsam merdivenler nerede abi? Stairs. Ha, burada. Şöyle bir merdiven yapalım. Tam şu tuzakların yanından çıkılsın ya. Heh. Şimdi pillar yapmamız lazım. Arkadaşlar şuralara pillarlar atacağız. Nail istiyor bu. Yok artık ya. Ya senin neyine nail ya? Biz bu arada şuradan şunları da pişirmeye devam edeceğiz. Abi nail istiyor gerçekten. Birazcık nail craftlayalım. Şuralara koymazsak olmaz gibi geliyor bana da çünkü. Tamam, şimdi onun foundation'ı için. Abi buraya foundation değil başka bir şey gerekiyor o zaman. Floor diye geçiyor. Tamam abi. Yükseltilmiş floor değil. Normal floor yok mu abi? Ben geçen bunu mesela anlayamadım. Anlam veremedim. Foundation. Şu an düşünüyorum arkadaşlar. Nasıl olacak bu ya? Hah. Wooden floor'muş. Aa, sadece tahta gerektiriyor. İşte bu. Koskoca wooden floor'u görmedik ya. Bak şimdi olayın güzelliğine bak. Direkt wooden floor. Bu da yarım bir floor. Şu ne abi?
Ha. Build, üstüne build yapamazsın diyor sanırım. Abi bunu bu şekilde yapabiliyoruz. Ama şuraya yapılmıyor bakın. Bu pillar'ları bu kadar sık koymaya gerek var mı bilmiyorum da. Böyle ara ara da koysak da oluyor mu? Mesela buraya yatağımızı taşıyabiliriz abi. Remove de. Burada alan açılmış olur. Gerçi alanla çok sıkıntımız yok da mesela sandık yerini de öyle yukarıya bir yere yapalım. Şimdilik yatağımız burada dursun. Aha büyük ulan yemin ediyorum o geçen şeyi gördüm. Leylek gibi büyük bir adaya geldik abi. Tamam harika. Şimdi intikamlar alınacak bugün. Envanterimizi bir boşaltalım biz arkadaşlar. Tamam abi dayandık zaten buraya. At çapayı. Kaldır yelkeni. Tuzaklara takılan malzemeleri de alalım. Ondan sonra bunları da boşaltalım arkadaşlar sandıklara. Bak şurası almıyor abi artık. Bunlar rope olarak craftla. At. Buradaki sandık da olur. Mesela şunun burada ne işi var ya? Tohumlar burada dursun şimdilik. Şöyle şunları al. Yemek depolamış oluruz. Ama bu kadar yemek yetmez abi. Biraz daha yemek almam lazım yanıma. Pişirilecek çok yemek varmış gerçi. 8 tane butları full pişirip. Bu arada işte mızrağımızın bir tane yedek mızrak yapıp kılıç falan yapamıyoruz değil mi? Hop şunlar da pişmiş. Arkadaşlar gün intikam günü abi. Bunu bir tık daha öldüreyim. Hoppa. Bu ihtiyacımız oluyor arkadaşlar buna. Gelmiş o zaman şu patatesleri de toplayalım da tekrar ekelim. Lazım olur. Ben şu suyla da bunları bir... Aa, sulamış. Elimde su olunca onlarla suluyor direkt herhalde. Tamam suyumu bir fullleyeyim önce. Sonra yemeğimizi fullleyelim. Fırtına da dindi. Şimdi silahlardan nelerimiz var abi? Mızrağımız, iyi mızrağımız var. Bundan bir tane daha craft etmek istiyorum. Canı bitebilir. Gel sandıkların başına. Saldırı mı yiyoruz? Ne oluyor ya? Abi yok, kıyıya çok yaklaşması çarpıp duruyor. Şunu kaldır. Bunu bu tarafa çek. Aç. Birazcık çekelim kıyıdan. Çok az bir uzaklaşalım. Sonra tekrar çapa atalım. Tamam. Şimdi at. Aynen. İkide bir çarpıyor, ses çıkarıyor. Tamam, ne yapıyorduk? Mızrak. Yedek mızrak. Şimdi mızrak için arkadaşlar bize rope. Al abi. Metal ingot ve bolt. Metal ingot, bir tane de metal ingot al. İki tane gir. Neyse. The plank. Abi yedeğini craftladık, tamam. Sonra bunları at geri. Bu arada pişirecek şeyleri de tekrar pişirelim. Pişmiş şu butlarımızı çoğaltıyoruz aynen. Daha sonra yay. Arkadaşlar bize kesinlikle yay gerekiyor. Plank lazımmış. Al abi. Bundan vine goat kesinlikle var. İki tane var. Yalnız biraz daha pişirmemiz gerekiyor demek ki. Bir de bolt craft et. Yay da craft et. Hadi bakalım. Yayı ben ikiye alacağım şöyle. Şunu her zaman kullandığımız bir şey değil diyeceğim de her zaman kullandığımız bir şey aslında. Abi sen bunu 4'e al. Suyu zaten sürekli kullanmıyoruz. Artık şişeyi kullanıyoruz ya. Şişemi de ver hatta. Yayımızı da yaptık. Arkadaşlar oklarımız neredeydi bizim? Bir sürü ok vardı. Ha şuraya atmıştık. Aa yedek mızrağımız var mıydı yoksa? Yokmuş. Kürek şimdilik yanımda durmasına gerek yok zaten. Hayvan yakalamak için bu ama bunun ipini yapmamız gerekiyormuş. Yani ağını, onu nasıl yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Yayı bunun üstünde kullanayım bir. Aha. Vallahi vurdum bir tane kaçtı ha. Yayı her zaman kullanmayacağımız için arkadaşlar. Şimdilik 2'de dursun da. Mızrağı da 1'e mi alsam hatta? Bunları gene al. Şunları gene pişir.
Yemeğim falan full gitmek istiyorum. Biraz daha ok craft edelim arkadaşlar. Abi metal o şey var. Bir de taş var. Bence metalden craft edelim. Metalimiz bol zaten. Feather'ımız da bol. Hatta al sen biraz feather. Metalimiz çok da bol değilmiş. Hepsi elimdeymiş gerçi. Plank lazımmış. Plank al. Tamam. 17 tane o oktan var abi. Hatta biraz daha craft et. Tamam. Harika. Sonra envanterini boşaltabilirsin. Metali çok harcadık ama daha pişecek bir sürü metalimiz var ve metal toplanması çok da zor olmayan bir şey. Bence çok iyi olduk. Şunlar da pişmiş. Şunu da at. Tamam arkadaşlar. O zaman saldırıya geçelim. Bakıyorum buradan başka yapacağım. Şunu yanıma alabilirim ama bunun işte şeyi yok. Yoksa bunları yakalamamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Arkadaşlar o domuzu falan, yani şu an armorumuz falan yok biliyorum ama abi avlayacağımı düşün. Aha lama. Lamayı öldürmeyelim. Lama bize lazım olabilir. Aha domuz. Arkadaşlar kendimizi şöyle yüksek bir alan seçelim. Oo. Hah, evimize götürürsek evin üst katına çıkarız. Bu çıkamaz bence.
Yine mi sen lan?
Kaç şimdi. Kaç. Lan geliyor lan. Gelmiyor. Allah belanı versin. Nasıl korktum ya. Suya gelemiyor değil mi bu? Gelemiyor. Vallahi geliyormuş lan. Çok gelemiyor gibi sanki, anlamadım. Sular çekiliyor, o arada geliyor. Öldüreceğiz, öldüreceğiz bunu. Vallahi öldü. Yes. Ne oluyor? Ne oluyor? Bundan deri falan çıkacak sanırım. Oğlum gün intikam günüdür lan. Oo, oklarımla geri aldım. E tamam, deri düşmedi. Aha düşmüş lan. Vallahi deri var. Bu deri değil mi? Leather diyor, deri aynen. Armor da yapabileceğiz. Abi işte bu. Çok zor değilmiş lan. Bu arada fırtına sen de bir dur. Bu nedir ya? Bu dalga nedir ya? Abi domuz eti çıktı. Yani şimdi kesin. Abi haram diyenler olacak. Bu oyun arkadaşlar. Gerçek hayatta yemiyoruz. Merak etmeyin. <laughs> Bunu kafasında mı takıyoruz yoksa lan? İnşallah bunu kafasını takamıyoruzdur. Takılıyor gözüküyor da. Bu arada şöyle bir durum var. Bunu takınca bunu çıkarıyor. Bu da ne demektir? Kafaya takabiliyormuş demektir oksijen şeyini falan. Arkadaşlar sonunda başardık. Şimdi araştırma masamız neredeydi bizim? Leather'ı koyayım bakalım. Neler yapıldığını bize göstersin. Research. Learn, learn, learn yapılmadı. Research yaptık da. <laughs> Oğlum niye öğrenemedik? Anlamadım fakat güzel güzel güzel. At bunu buraya. Deri de arkadaşlar, burası mob droplar olduğu için 26 tane okumuz var. Okumuz biraz gitti. Boşa da harcadık sanırım. Ama durmak yok arkadaşlar. Devam ki. Şuradaki hala pişmemiş olamaz ya. Ha bunlar sonradan attık. Yemeğimi suyumu falan bir fullleyeyim de öyle gideyim. Buraya su pişirmeye su atmamışız abi. Doldur burayı. 2. 5 tane de fulleniyor sanırım bura. Tamam. İlk düşman tamamdır. Şimdi bugün gün intikam günü arkadaşlar. Yazın bir kenara. Sonra sırada o kuş var. Buranın üstüne çıkacağım. Abi gece oluyor aslında. Sabah olunca gidebiliriz. Gece mi oluyor? Fırtına mı çöküyor? Abi lamayı şu an tutamıyoruz ya. Acaba bundan deri düşüyor mu? Saldırıyor bu. Yok saldırmıyormuş. Abi bu çok komik kaçıyor ya. Bunu ben şunu da Lan neredesin? Bunu öldürsem mi bilmiyorum. Hop.
Şunla vuracağım. Ya üzülüyorum şimdi de var ya. Oklarım değerli. Lan okumu almaya çalışırken nereye gitti lan? Gölgesinden gördüm şurada. <laughs> Arkadaşlar bence bunu öldürmeyelim. Üzüldüm. Ama okumu ver. Üstünde okum var. Hop. Ver lan okumu. Hah, aldım. Dur ben yatayım, sabah zirveye çıkalım. Zirvede deli gibi loot kasmıştık ama lakin sandığı kırılınca hepsi gitmişti. Sabah inşallah fırtına dinmiş olur şu dalgalar. Abi üst kattaydı yatak odamız. Bak orayı da tamamlayacağız. Süper arkadaşlar, harika gidiyoruz. İyi geceler. Günaydınlar dostlar. Şu biftekler, şunları şimdilik harcamayacağım. Ya bunlar niye? Aa. Bak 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 bak. Bu da bizim haberimiz yokken buraları yemiş bitirmiş ha. Tahta yok hiç. Elimize biraz tahta alalım da. Bence tahta falan da toplayalım ya. Hop. Lan tamir edecektim, kırıyordum neredeyse. Gidiyorum arkadaşlar. Yiyeceğim. Dur suyumuzu da bir fullleyelim. Yiyeceğimi fullledim. Suyu da tekrar doldur. Tamam geri gidiyorum bu sefer zirveye. Yayın falan da var aslında. Domuzdan kurtulduk. Domuz bayağı sıkıntı görünüyordu ama. Ya şundan leather düşer diye arkadaşlar. Umudum leather düşmesi aslında. Bunu öldürmek istemiyorum da. Koşamıyor da ya. Deneyeceğim. Leather düşüyorsa bundan. Lan değmez ya. Bıdıcık bir şey. Git hadi, tamam git. Tamam böyle böyle mangoları falan da toplayabiliyorum. Çok gerek var mı bilmiyorum aslında, biraz odun toplamak istedim o yüzden. Abi o zaman bence ne yapalım biliyor musunuz? Biz direkt zirveye çıkalım. O kuşu görürsek sıkalım. Görmezsek de o şeylere kadar gidelim. Zirveye kadar gidelim, o şeyleri alalım. Yalnız salımızın yerini kaybetmeyiz değil mi? Etrafta bir tur atarız, buluruz gerçi. Buradan çıkılmıyor mu ya? Tüh, diğer tarafa dolanacağız herhalde. O kuş çok büyük sıkıntı arkadaşlar. O büyük kuş var ya, onu avlasak var ya. Üf. Ayı da var diye biliyorum. Hiçbir adada rast gelmedik ama bu ada bayağı büyükmüş ha, zirvesi. Şey diyenler var abi, biraz hikayeye göre de git. Hani hikayesi nedir arkadaşlar bilmiyorum ki. Bana biraz anlatırsanız şöyle yapman lazım, böyle yapman lazım. Ben o radyo sinyalleri, cartçurt, o adalara madalara hiç gitmedim daha önce. O yüzden beni aydınlatırsanız sevinirim. Aha o kuş piyasada yok diyecektim tam. Gördük onu. Aa bu ejderha gibi bir şey lan. Hop. Vuramadım hiç. Bak oradan çok çok uzaklaştım. Aha bir domuz daha var yukarıda. Aa, o domuz çok büyük sıkıntı yaratır bize ha. E buradan çıkılmıyor. Çünkü şuradan gidiliyor. Suya kaçıp öldürdüydük diğer domuzu. Bu bizi öldürür. Kayanın taş... Lan yeter lan. Hop. Yay çok garip gidiyor arkadaşlar. Ok. Domuza hiç gözükmeden şöyle gitmeye çalışsam. Ama domuzun olduğu yerden gidiliyor. Yo şuradan gidiliyor. Hop hop. Arkadaşlar bu domuzu bir şekilde böyle aldatıp öldürmeye çalışacağız. Hop. Aa. Aa şey gibi, boğa gibi bunu. Oo bir tane sağlam vurdu. Yo çok da sağlam vurmamış. Dur abi. Birazcık kaç, birazcık kaç. Çok fena vurdu çünkü. Hop.
Ölmek üzere derken öldü. O aşağı kadar düşecek, diğeri de taş atıyor sürekli. Hemen bunun derisini merisini al. Leather çok gerekli arkadaşlar. Hoppa hadi bakayım. Bir de şu kuşu avlasam yenilmez olurum ha. Birazcık su içelim. Suyu fullledik. Yemeği de bir fulle. Aa bu ne lan? Bu ne lan? Ha tavuk. Tavuktan ne çıkıyor acaba? Tavuk neredesin? Hayvan falan değil. Kaplan falan değil değil ya. Köpek de olsa köpek de değil. Kedi de olsa kedi de değil. Ne peki? Tavuk. <laughs> Tavuğu pansumana götüren dayı. Aga be. Yalnız bu adaların hepsi birbirine aynı. Böyle bir ada vardı harbiden. O envanterim de dolmak üzere. Nasıl iş ya? Buradaki ağaçlara maaşlara pek girişmiyorum. Hah, bolt molt topladık da. Arkadaşlar yapraklar almıyorum yanıma. Ya oha ya. Sesini bir anda duyuyorsun geliyor. Lan vurabilir miyiz ya? Bak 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 taş alıyor oradan. Arkadaşlar bu sefer hazır bekleyeceğim. Hop hop. Vurdum bir tane. Taş çok uzağa düştü. Heh. Bunu öldürmeyi deneyeyim mi ya? Dur abi zirvedeki yerimizi alalım. Bize doğru gelsin. Bunu öldürmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Neymiş bu çok merak ediyorum çünkü. 16 tane okum kalmış. Yetmeyebilir. Hiç ıska geçmemem lazım. Taş almaya indi. Bir tane daha vurdum. Bu yüzden taşı da bence yanlış yere attı. Oo. Ha taşı buraya atmış. Kanatlarından şeyi falan döküldü. Kanatları falan döküldü. Yine geliyor. Hazır bekle bekle bekle. Sal. Taştan da kaçabiliyoruz. Gün intikam günü oğlum. Bekle. Şimdi. Kaçırdık. Ama çok yukarı doğru birdenbire gitti. Başlarda nasıl korkuyorduk. Çok da zeki bir hayvan değilmiş açıkçası. Yalnız bayağı büyük bir hayvan ha. Ağaç kadar var lan. Bayağı yaklaşınca atalım arkadaşlar. Zaten etkisiz hale geliyor. Hop. Lan oğlum çok da güzel attım ya. 12 tane okum kaldı. Yalnız bu domuzdan daha zor olursa saçmalığın daniskası. Çünkü domuzun derisi inanılmaz kalındır. Bir kuş yani ne kadar büyük olursa olsun. Hop vurdum bir tane daha. Taşı da yanlış yere attı. Haha. Gel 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 gel. Hop. Bir tane daha vurduk. Geliyor yine. Hop. Yine vurdum. Bak boss olarak köpek balığını kestik. Domuzu da kestik. Üçüncü olarak bu sıradaki abi. Çok geç geliyor abi. Çok uğraştırıyor da neyse. Oklarım bitene kadar deneyeceğim. Geliyor yine. Hop. Aha. Öldü lan. Vallahi öldü. Ne bir şey Hunter başarımını kazandım Steam'de. Öldü lan işte. <laughs> Ne oldu lan? Düdük seni. Oha lan ne büyükmüş lan. Tipe bak tipe tipe. Oklarımı alayım şöyle tipe bak. Bunlar ne çıkacak acaba oğlum? 4 feather, 7. Sadece feather. 2 tane et mi çıktı sadece? Bir saniye envanterim doldu. Abi şunu at. Ya feather'ları da at şimdilik. Şunu da at. Devam et devam et. Bu mu yani? Ama şey iyi. Nasıl kafalarını koyarız biriktiririz abi. Şuna baksana. Kaç tane şey avladığımızı. Şunları yiyelim de biz envanterimizde yer açılsın. Tabii de şey vardı. Şunu da ye. Kokonat. Ben bunları bırakıp gelmezsem arkadaşlar yukarıdaki hiçbir şey alamayacağım. Envanterimi boşaltıp gelmem lazım. Yukarıya çıkmak da çok zaman alıyor ya. Arkadaşlar o büyük kuşu da vurduk abi. Gün intikam günü demiştim. Bugün intikam bölümüydü abi. Bir tane ok yay yaptık. Ötüm ötüm öttürdük valla. Bizim sal neredeydi abi? Bizim sal şurada falan değil miydi ya? O kuş veya domuz tekrar spawn oluyor mu köpek balığı gibi bilmiyorum. Ama işte Envanterimi boşaltıp bu zirveye çıkabilirim. Yalnız tam ters tarafa gidiyoruz sanırım ya. Karpuzlar falan var, alamıyoruz abi. Harbi tam ters tarafa gitmişiz. Sanırım şuradaydı ya. Aynen. Tam tur atmışız. Başardık ulan. <laughs> Başardık işte. Allah'ıma selam. Oo, bunların kafa koyma yerinden de yapsak da arkadaşlar. Şöyle bir killerimizi göstersek ya dosta düşmana, şu köpek balığını özellikle. Hemen bir yatayım abi, dur gece olmuşken. İyi geceler dostlar. Şimdi. Bak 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 bak. Oğlum ben kimler öldürdüm? Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Hemen şu envanterimi bir boşaltıyorum. Abi yayı ve oku bırakıyorum. Şunları da pişirmeye atalım arkadaşlar bir. Şu doyuruculuğu nasıl acaba? Çorbalar şeyi geçiyordu. Arkadaşlar bir yerde izledim. Şu bar yük büyüyor şöyle, şu bar pardon. Hop bir tane de bunun kafadan getirdik. Deri kaç oldu? 5 tane deri oldu, harika. Bir sürü de feather'ımız oldu, güzel. Şimdi şu şeyden. Tropu bu muydu ya? Trophy board. Büyük. Nail'lar aynı. Bir tane yapalım ya, dur bakayım. Biraz da plank alacağız. Arkadaşlar buydu herhalde ya. Bunu niye göremiyorum ben? He, bunu duvar gibi şey yap, onun üstüne koyuyoruz. Bu o değil o zaman. Ha bu gerçi budur, doğru. Şöyle yapalım mı? Arkadaşlar şunu yapmamızı istiyor bizden. Şöyle. Bunu da bunun üstüne. Niye olmuyor? Bu duvar küçük geliyor sanırım. Tamam bu da... Lan oğlum buna ne oldu? Bu ne lan böyle? Niye böyle aşağı oluyor bu? He bu bar. Yo, yukarıya da oluyor. Tamam. Bunaydı sanırım ya. Evet. Uf. Abi duvarı şöyle uzatabiliyoruz. Diğer şeyden de yapabiliyoruz. Neyse böyle bunu alıp böyle geri koyabiliyoruz arkadaşlar. Büyük kuşun kafası da burada. Domuz kafası ve bir tane de köpek balığı kafası koyacağım şuraya. Burası bizim övündüğümüz yer olacak diyeceğim yani. Şey olacak. Nedir adı onun? Avladığımız yer. Şunu da at. Şimdi yukarıya gidelim mi abi? O şeyler alalım ya. Abi sadece yukarıya gitmeye fokus oluruz. Alırız geliriz, tamam mı? Suyunu da bir fulle. Bu da burada dursun ben gidip gelene kadar. Bir de çok özür diliyorum. Şurada 4 tane şey varmış. Bunları da pişirmeye atalım da biz gelene kadar pişsin. Tamam. Hadi bakalım. İnşallah geri spawn olmuyorlardır. Bu bölüm muhteşem intikamlar aldık ve muhteşem yeni şeyler keşfettik arkadaşlar. Zirveye kadar bir tırmananzi. Let's go. Aha tavuk. Tavuk. Tavuk benden kaçamazsın. Lan yayın bırakmasaydım. Bunu da yakalayacağım da. Şimdi bir tane öldür. Ne düşüyor diye bakacağım. Lan bu ne hızlı koşuyor ya. Bir tane vurdum. İki tane vurdum. O, tavuksun sen lan, mızraklı. İki mızrağı nasıl ölmezsin? 3. Abi tavuk ölmüyor mu acaba ya? 3 mızrağı yiyip de ölmemesi imkansız. Lan gel buraya. Öldü. De bir şey düşmedi. Tavuktan bir şey düşmedi Allah'ım. Tüy be düşeydi ya. Boş öldürdük garibim tavuğu. Bunları yakalayacağız arkadaşlar. Çiftliğimizi yapacağız. Sala çiftlik yapacağız. Şuraya gitmiştik demin. Topladık orayı. Şimdi şuradan zirveye çıkalım arkadaşlar. Abi zirvedeyiz. Şurada büyük bir sandık vardı. Hop onu bir alalım. Üf üf üf. Yani üf üf çok fazla üf üf değil de. Yine de iyi yani. Burada bir şey var mı? Yok. Kuş geri spawn olmuyor demek ki. Şu karpuzu tüketeyim abi. Şimdi 50 kere spawn olurdu diye düşünüyorum. O karnımızı marnımızı doyurduk. Şuradaki ağaçlarda, şu mangolar değil de şu ağaçları falan da bazılarını toplayalım.
Aşağı geri iniyorum abi. Çok da çıkılacak. O, buradan inmeyelim tabi. Çok da değecek bir şey yokmuş işin açıkçası maalesef. Acaba bilmediğim bir şeyleri var mı bu adaların ya? Bizim sal buradaymış aslında. Şuradan gidebiliriz ya. Çok bir fall damage yok arkadaşlar oyunda. Hatta hiç yok olmayabilir. Şöyle atlayayım mesela. Yok abi fall damage oyunda. Buradan direkt salımıza atlıyorum bak buradan. Fall damage yok. Şu lamadan ne çıkacak çok merak ediyorum ya. <laughs> Ya tipe bak ya. Neyse oğlum sen var ya çok garip bir tip olduğun için seni öldürmüyorum. Git buradan. Arkadaşlar bence şu envanterimizdekileri de... Ha yok, martıymış. Boşaltalım. Videomuzu burada bitirelim. Diğer bölüm belki buranın altın topları sonra gideriz. Hikayeli olarak neler yapabiliriz onu da yazın abi yorumlarda. Hikaye hikaye deyip duruyorsunuz. Hani hikayesi ne bunun? Ne yapacağız? Bak yine gelmiş. Abi bu köşelere de full şey yapmak lazım aslında. İşte scrap falan çok fazla gider. Hiç ısıramayacağı bir yer yapmak lazım. Arkadaşlar şunun... Aa bu bitmiş. Şunu da dolduralım. Şu envanteri hemen hızlı bir şekilde boşaltıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Envanterimizi de boşalttık. Şunlar da pişmemiş çünkü içine odun atamamışız. Odun ihtiyacımız aslında yok ya. Yani bu güneş enerjisiyle çalışıyor bu arada arkadaşlar. Bunu da bir dolduralım. Tamam. Şurada sulanacak bir şey yok başka değil mi? Tamam. Şu da yetişmiş, toplarız diğer bölüme. Eğer videodan keyif aldıysanız kesinlikle beğenmeyi unutmayın dostlarım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.